Arkadaşlar merhaba. Bugün geçen hafta işlediğimiz konunun devamıyla devam ediyoruz. Turizmin etkilerinden bahsedeceğiz. Bir de geçen hafta biraz giriş yapmıştık aslında. Turizmin gelişmesinde milli parkların rolünden bahsedeceğiz. Giriş yaptığımız bölümleri bu hafta birazcık daha genişleterek devam edelim. Şimdi turizm, geçen hafta böyle bir giriş yapmıştık. Turizmin etkilerinden bahsetmiştik. Siyasi rolü, sosyal rolü ya da ekonomik rolünden bahsetmiştik. Şimdi birazcık daha olumlu ve olumsuz yanlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Olumlu yanları neler? Hemen bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar e, olumsuz yanlarını da konuşacağız ama genellikle şey dediğinizi duyar gibi oluyorum. Turizmin de olumsuz yanı olur mu dediğinizi duyuyorum ama olumsuz yanları da var. Her ne kadar olumlu yanlarından daha az olsa da olumsuz yanlarının olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi turizm ne gibi getiriler sağlıyor bir ülkeye? Turizm için tekrar söylüyorum, bacasız fabrika diyoruz. E, çünkü çok iyi getiri sağlayan bir sektör. E, her ülkenin e, belli bir çapta turizm faaliyetleri var. Bizim ülkemizde de oldukça yüksek e, getirili bir sektör arkadaşlar. Her geçen yıl daha da getirisi ve faaliyetleri artmakta olan bir sektör. Ee, İnşallah gelecek e, yıllarda da çok daha iyi noktalara gelmesini diliyoruz. Tabii ki burada reklam çok önemli biliyorsunuz ki. E, ülkemizin tarihi ve doğal güzellikleri eşsiz. Dünyanın hiçbir yerinde bu tarz tarihi ve doğal güzellikler yok. E zaten Türkiye Anadolu toprakları e, medeniyetlerin beşiği biliyorsunuz ki. E, işte en son bulunan Göbekli Tepe bile buraya yapılacak olan turistik e, gezilerin oranını çok büyük miktarda arttırmış durumda. E, şu an biliyorsunuz bir salgın e, durumu var. Eğer bu geç, geçerse, en kısa zamanda geçmesini diliyoruz. O zaman e, turizm faaliyetlerinin yine en e, hızlı şekilde devam edeceğine eminim. Olumlu faaliyetlerini söyleyecektik arkadaşlar. Bilgi alışverişi sağlıyor. İşte gelen insanlar geldikleri yerlerdeki e, işte bilgileri, var olan bilgilerini gittikleri yerlere de taşımış oluyorlar. Bilgi alışverişi oluyor. E, dünyadaki barışa katkı sağlıyor. E, farklı medeniyetlerin, kültürlerin birbirini tanımaları, birbirine hoşgörüyle, hoşgörüyle yaklaşmalarını sağlıyor. Bu da hoşgörü de barışı getiriyor arkadaşlar. E, kültürlerin buradaki etkileşimi, birbirini tanıması, birbirine karşı sempati duyabilmesi ki bu ancak tanımayla olur biliyorsunuz ki. Bilmediğimiz bir şeye sempati duyamayız. Yani Alman kültürünü tanımıyorsam, Çin kültürünü tanımıyorsam ya da işte İngiliz kültürünü tanımıyorsam bunlara sempati duymam mümkün değil. Kitaplarda okumak çok ayrı bir şey. O ülkenin insanlarıyla birlikte bir şeyler yapmak, bir şeyler paylaşmak çok ayrı bir şey. Burada bir paylaşım var arkadaşlar. Duygusal bir paylaşım olabiliyor bu. Dolayısıyla bu da dünya barışına katkıda bulunuyor. Ülkeler arası ilişkiler de gelişiyor. Vatandaşlar arasındaki bu sempati ve iyi niyet, hoşgörü devlet liderlerine de yansıyor ve onlar da bu konuda daha duyarlı davranmaya başlıyorlar çevrelerindeki ülkelere karşı.
Eğitim kültür seviyesi yükseliyor. Arkadaşlar ne alaka diyeceksiniz? Şöyle ki bir ülkede turizm gelişince o ülkede, e, turizm faaliyetlerini ilerletmek için, e, eğitim kültür seviyesi de yükseliyor. İşte insanlar yabancı dil öğrenmeye çalışıyorlar, yüksek öğrenim görmeye çalışıyorlar ki gelen turistleri yani misafirlerini en iyi şekilde, en konforlu şekilde, e, e, ağırlayabilsinler diye. Dolayısıyla bu da eğitim seviyesinin yükselmesine sebep oluyor. Yani düşünün işte Antalya'da yaşıyorsunuz. Ee, gelecekteki seçmek istediğiniz meslek turizm rehberliği olabilir, turizm işletmeciliği olabilir, bir otel işletmek istiyor olabilirsiniz ve bunun için de yüksek öğrenimden geçmeniz gerekiyor. Bir takım bölümleri, fakülte bölümlerini bitirmeniz gerekiyor. Bu da sizi yüksek öğrenime sevk ediyor. Tabii ki öğrenmeniz gereken diller de cabası. Yabancı dil gelişimi diye zaten söyledim. Dil öğrenmek lazım arkadaşlar turizmi geliştirmek için. Hatta işte bir, birçok dil, birden fazla dil bilmek gerekiyor. Bu da yabancı dil öğrenimini arttırıyor. Hem giden insanlar için, yani hem turistik geziye çıkan insanlar için hem de onları karşılayanlar için dil bilmek çok önemli. Bizler bile çoğu zaman gittiğimiz yerlerde hani zor duruma düşmeyelim, iletişim kurabilelim diye, e, yabancı dil öğrenmeye çalışıyoruz. Kültürel değerlere sahip çıkılıyor. O ülkenin insanları bakıyorlar ki kültürel potansiyel çok yüksek, çok fazla insan ziyaret ediyor. Ne yapıyorlar? Kültürel değerlerini daha çok korumaya başlıyorlar. E, tarihi eserlerine daha çok sahip çıkıyorlar. Daha özenli davranıyorlar. Bakımlarını daha iyi yapmaya çalışıyorlar ki gelen turist sayısı artsın arkadaşlar. Kültürel, kültürel değerlere, geleneklere, göreneklere, yemeklere sahip çıkılıyor. Mesela bir Hatay mutfağı düşünün ya da Gaziantep mutfağı düşünün. İşte orada bir otel açtınız. Gelen misafirlere yöresel tatları tattırmak için ta babaannenizin, e, babaannesinin ya da anneannenizin anneannesinin, e, bildiği yemekleri öğrenmeye çalışıyorsunuz. Niye? E, turizm potansiyelini arttırmak için. Çevreyi korumak artar. Arkadaşlar tabii ki insanlar çevreyi korumaya daha çok özen gösteriyorlar. Ne yapıyorlar? Turizm potansiyelini geliştirmek için çevreyi daha temiz tutuyorlar. Yeşillendirmeye çalışıyorlar. İşte bitkiler ekiyorlar, ağaçlandırmaya gidiyorlar. E, dolayısıyla böyle bir özen artınca çevre daha da iyi korunmuş oluyor. E, yeni meslekler ortaya çıkıyor, e, arkadaşlar. Turizmin gelişmesiyle birlikte yeni sektörler, yeni meslekler ortaya çıkıyor. İşte tur rehberliği, işte, e, tekne gezileri, e, işte tarihi eserler hakkında farklı farklı sektörel bilgiler, müzecilik mesela burada çok gelişebilir gibi gibi gibi. Ekonomiye tabii ki katkı sağlıyor. Para, döviz girdisi sağladığını söylemiştik ve hoşgörü artıyor. Bunu zaten videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Farklı kültürlerle ne kadar çok karşılaşırsak hoşgörümüz de o kadar gelişiyor bu noktada. Farklı kültürlerdeki insanlara bakış açımız gelişiyor diyebiliriz. Ee, gelelim olumsuz örneklerine. Şimdi arkadaşlar, Olumsuz örnekleri ne? Dil ve geleneksel yapı bozulabiliyor. Şimdi gelen misafirlere, e, işte daha iyi hitap etmek için yabancı dili öğreniyoruz ama bir süre sonra işte İngilizce kelimeler, e, sizin dilinize hakim oluyor ya da başka bir dilin kelimeleri. Türkçe yerine İngilizce konuşmaya başlıyorsunuz ve kendi diliniz yozlaşıyor ya da o, e, dilin kelimelerini kendi, e, Türkçenize ya da kendi dilinize katıyorsunuz. Dilin yozlaşmasına sebep oluyor. Geleneksel yapının bozulmasına neden olabilir. Yani gelen misafirleri belki farklı bir açıdan daha modern bir yapıyla karşılamak adına geleneksel ritüelleri bir kenara bırakıp tamamen moderniteye, e, dönük bir karşılama modeli seçebilirsiniz. Bu da sizin geleneksel yapınızın unutulmasına, geleneklerinizin unutulmasına neden olabilir. Kültürel değerlerinizin zamanla yok olmasına, yok olmasına neden olabilir arkadaşlar. Çevre kirliliği artabilir. Çok insan gelince mesela işte bu uluslararası olimpiyatları düşünün. Orada işte binlerce insan bir anda bir şehre akın edebiliyor. E, ve işte olimpiyatlardan sonra ya da işte o spor müsabakalarından sonra ya da bir takım festivallerden sonra bir bakıyorsunuz ki çevre inanılmaz kirlenmiş. E, şimdi gelen insanlar, e, burası benim ülkem değil zaten, ben misafirim, üç gün sonra döneceğim deyip, e, çevreyi daha fazla kirletebilirler. Çünkü onlara uygulanan herhangi bir yaptırım olmayabilir o anda. E, bu da onların çevreyi kirletme olasılığını arttırır arkadaşlar. Kendileri artık orada yaşamayacakları için, kısa bir süre sonra ülkelerine dönecekleri için çevreyi kirletme olasılıkları artabiliyor. Festivaller, işte, e, olimpiyatlar, spor müsabakaları gibi şeyler çevrenin kirlenmesini ani olarak arttırabiliyorlar. Ekonomik çıkarlar ön planda tutulabiliyor bazen. Yani kültürel değerleri korumaktansa, e, ekonomik çıkarlara odaklanmak söz konusu olabiliyor. Bu da, e, kültürel değerlerin hem unutulmasını, hem yozlaşmasını, hem de geri plana atılmasını sağlıyor arkadaşlar. Buna neden oluyor. E, ekonomik çıkarların ön planda tutulması bu noktada endişe verici diyebiliriz. Gördüğünüz gibi turizmin olumsuz etkileri de varmış. Neymiş? Dil ve geleneksel yapıyı bozabiliyor, yozlaştırabiliyor, çevre kirliliğini arttırıyor ve ekonomik çıkarlar ön planda tutulabiliyor bu noktada. Gelelim turizmin gelişmesinde milli parkların rolü. Geçen haftaki videoda, e, ben milli parklara bir giriş yapmıştım. Yani dünyada milli parkların çok önemli olduğunu söylemiştim. E, neydi milli parklar? O ülkenin, e, tarihi ve doğal güzelliklerini koruyabilmek, e, oradaki vahşi yaşamı, e, devam ettirebilmek ve canlı tutabilmek, e, soyu tükenmekte olan hayvanları koruma altına alabilmek, turizmi geliştirebilmek, insanlara, e, dinlenme alanları yaratabilmek için yapılmış büyük ara, yani yapılmış demeyeyim de koruma altına alınmış büyük doğal arazilerdi arkadaşlar. E, bu arazilerin genişliği oldukça büyük. Bazen ülkenin yüzde ikisini, yüzde üçünü kapsayacak kadar bile olabiliyor. Bazı ülkelerde bir tane milli park varken bazı ülkelerde yirmi taneye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. E, şimdi biraz onları genişleterek örnek vereceğiz. Çok içlerine girmeyeceğim. Daha çok, e, isimleri ve nerede oldukları hakkında konuşursak daha yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten, e, içerikle ilgili bilgiler size sorularda veriliyor.
Nerede oldukları sorulabilir. Böyle bir park olup olmadığını bilmeniz bile bu noktada önemli. Yellowstone arkadaşlar Amerika'da. Geçen hafta da bahsetmiştim videoda. Yellowstone Milli Parkı. Ee, Yosemite Milli Parkı yine Amerika'da arkadaşlar. Fuji Hakone Izu diye bir milli parkımız var. Ben çok iyi telaffuz edememiş olabilirim. Japonca çünkü. Japonya'da Fuji Hakone Izu Milli Parkı. Ee, e, Banff Milli Parkı var Kanada'da arkadaşlar. Banff Milli Parkı. Serengeti Milli Parkı e, yine Tanzanya'da, Afrika'da arkadaşlar. Bu Afrika'da zaten e, olanlar gerçekten çok büyükler ve çok ünlüler. Bizim de bu belgesellerde izlediğimiz o işte vahşi hayvanların yaşam alanları genellikle buralarda çekiliyor. E, Torres del Paine. Tekrar söylüyorum, Torres del Paine Şili'de bulunuyor arkadaşlar. Güney Amerika kıtasında yer alıyor. İsviçre Milli Parkı adı üstünde İsviçre'de gördüğünüz gibi. Büyük Kanyon A B D'de, e, muhakkak adını duymuşsunuzdur. E, bazı filmlerde de e, görüntülerine rastlayabiliyorsunuz Amerikan filmlerinde. Büyük Kanyon, inşallah bir gün gidebilme şansınız olur. Oldukça etkileyici gerçekten görüntüsü. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Girin ve Lijing e, Nehri Parkı var. Bu da Çin'de arkadaşlar. Girin ve Lijing Nehri Parkı Çin'de. Peki Türkiye'de yok mu dersiniz? Aslında Türkiye'de bin dokuz yüz elli sekiz yılında Yozgat Çamlığı Milli Park olarak e, oluşturulmuş. E, bin dokuz yüz elli sekizde ilk bu tür faaliyetlere başlanmış ama çok genişletilememiş. Günümüzde iki bin beş yılında en son e, Sakarya Savaşı'nın geçtiği alanlar Milli Park ilan edildi. Sakarya Meydan Muharebesi Milli Parkı ilan edildi arkadaşlar. Türkiye'de bu konuda adımlar atmaya devam ediyor ama yeterli adımlar yok henüz. E, İnşallah gelecekte bununla ilgili daha fazla faaliyet gösterir. Daha yeni milli parklar kendi ülkemizin e, yararına oluşturabiliriz. Hem turizmin gelişmesinde katkı sağlayacaktır hem de oradaki canlı doğa ortamının, e, doğal yaşamın korunması adına katkı sağlayacaktır diyebiliriz. Zaten daha önce de söylemiştim arkadaşlar, bu milli parklar devletlerin koruması altındadır. Hatta e, Birleşmiş Milletler'e bağlı e, UNESCO'da bu milli parkların bazılarını Dünya Tarih Miras Listesi'ne almıştır. E, ve dolayısıyla inşallah bir gün bizim ülkemizdeki bir milli park da bu listeye girmeyi başarabilir diyoruz. Ve e, bugünkü videoyu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.